Biyoloji öğretmeni öğrencilerinde çevre bilinci oluşturmak, ekolojiye dikkat çekmek için okul merdivenlerine ekolojik kavramları içeren stickerları, kavramlar küçükten büyüğe olacak şekilde yapıştırmalarını istemiştir. Öğrencilerin yapmış olduğu bu sıralamanın doğru olabilmesi için hangi iki ekolojik kavram yer değiştirmelidir? Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi popülasyon aynı tür topluluklarıdır. Ekosistem ise komünite artı cansız çevredir. E, komünite ise farklı türler topluluğudur. E, biyom e, küresel, yani geniş çaplı küresel ekosistemlerdir. E, biyosfer ise dünya yaşam alanıdır. Evet, buna göre e, değerlendirdiğimiz zaman e, komünite ile ekosistemin yer değiştirmesi gerektiği görülmektedir. Buna göre de cevabımız B şıkkı olur. Gamze ekolojik kavramları birbirine çok karıştırdığı için ekolojik kavramları açıklayan çalışma kartları hazırlamıştır. Bu çalışma kartlarını da odasındaki panoda aşağıdaki gibi X, Y, Z, T kavramları ile eşleştirmiştir. Buna göre Gamze'nin yaptığı çalışma ile ilgili bir, iki, üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, X'e baktığımız zaman bir bölgede yaşayan aynı tür canlıların oluşturduğu topluluk, evet, bir popülasyon tanımıdır. Kızılca, e, Kızılcahamam'daki çamlar e, popülasyon tanımına bir örnek oluşturamaz. Dolayısıyla e, hatalıdır. Çünkü e, kızıl çamlar şeklinde olabilir ya da kara çamlar şeklinde olabilir. Çünkü aynı tür olması gerekir. Y'ye baktığımız zaman canlıların cansız çevreyle oluşturduğu birlikteliktir. Biyotik, abiyotik faktörlerden oluşur. Dolayısıyla ekosistem olduğunu buradan görüyoruz. Z belli bir bölgede yaşayan farklı tür canlılardan oluşur. Marmara'daki kuşlar, evet, bu da bir komünite tanımıdır ve örneğidir. T'ye baktığım zaman yeryüzünde canlıların yaşadığı yaşam alanlarıdır. Ekolojik derinliklerinden atmosferlerin yaklaşık on altı yirmi kilometre kısmına kadar uzanan dünya katmanıdır. Bu da bir evet, biyosfer tanımıdır. Buna göre birincisi X ekolojik kavramı e, popülasyondur ancak çalışma kartını hazırlarken yanlış örneklendirme yapmıştır. Evet, doğru. İkincisi X, Y, Z, T ekolojik kavramlarını dar kapsamlıdan geniş kapsamlıya göre sıralayarak panoyu hazırlamıştır. E, bu dolayısıyla yanlıştır. E, dar kapsamlıdan geniş kapsamlıya doğru şu şekilde oluşması lazım. Evet, X popülasyon, sonra Z komünite, ekosistem ve biyosfer şeklinde olması lazım. Fakat burada X, Y, Z, T şeklinde yaptığı için bu yanlıştır. E, üçüncüsü Y komünite. Evet, Y ekosistemdir. Z ekosistem kavramlarını açıklamıştır. Yanlış.
Açıklamaların hangileri doğrudur diye sorulduğu için evet, birinci açıklama doğru olduğundan cevabımız yalnız bir A şıkkı olur.